Yap. <laughs> Yap. <laughs>
Tamam kapat hadi kapat.
Ya bir kez daha, bir kez daha.
Geliyorum senin üstüne. Bu beni taşımaz ama Yusuf.
Üstüme doğru delip tekme at. <laughs>
Uçan tekme mi?
Baba üstüme çık, üstüme çık.
Ne yapayım?
Üstüme çık.
Nasıl?
Üstüme çık. Yavaş bana vuracak şekilde yumruk at. <laughs> Yumruk at, yumruk at.
<laughs>
<laughs>
He-Man.
İman. Sağ kuruşu. <laughs>
Tamam artık çekme, kapat. Kapat artık, kapat.
Sol kuruşu, sol kuruşu.
Videom dolar, kapat. Kapat.
Sen, sen de bana yumruk at. Dur bir dakika baba. Telefonu şuraya koyarım.
O bizi görmez ki, görüyor mu? Şu yan çevirseydin orayı. Tam şuraya bak, kameraya bak. Lan oğlum telefon düştü. Aha aha telefon düştü.
Telefonu nereye koyayım acaba baba?